Almancanı bize merhaba arkadaşlar. Bugün Papers, Please oynuyoruz arkadaşlar. Evet, Papers, Please. Yeni serimiz Papers, Please olacak. Güzel bir oyun. Evet, güzel. Story diyelim. Ee, Türkçe ama bulunmakta ama ben kuramadım. Bilmiyorum. Kurmuyor. Tamam. Ben biraz oynamıştım. Bunları bir sileyim ben. Sil. Neyse. Heh, sildim onları. New diyelim ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Tamam. Biz böyle bir memuruz arkadaşlar. Yani sınırda duruyoruz. Arstotzka'nın sınırında. Ee, kim geçecek kim geçmeyecek onları işte pasaportlarına falan filan bakıyoruz. Böyle bir şey. Adamız işte biz. Apartmanında bize yer ay- ayarlamışlar. Teşekkürler. Glory to Arstotzka. Yeter yaşasın Arstotzka. Tamam. Evet. Yani bunu zaten okumayacağım. Diyor pasaportlarına bak falan filan diyor. İngilizcesini bilmiyorum. Tamam, sıradaki gelsin bakayım. Evet. Tamam. Sen Arstotzka vatandaşısın, geçebilirsin. Geç. Al. Yallah. Şimdi Arstotzka vatandaşına geçirebiliriz. Ama e, bir sonraki zamanda artık diğer vatandaşlara geçecek galiba, bilmiyorum. Ha, sıradaki gelsin bakalım. Burada kural kitabımız var. Tamam. Sen nere vatandaşsın ya? Abi sen impor vatandaşsın. Al. Yallah. Sana geçiremeyeceğiz. Şimdi Repub yallah. Konuşmana gerek yok. Bakalım. Arstotzka. Güzel. Gittim bakalım. Evet, sıradaki gelsin bakalım. Bu ne be? Millet bizimle dalga geçiyor ya.
Evet. Arstotzka vatandaşsın. Abi bu tip ne ya? Tipe bak. Yaşasın Arstotzka. Ülkeni sev la iyi. Şimdi hepsi Arstotzka ya. Değil mi? Al sana burada burada. Yallah. Hadi güzel bir oyun arkadaşlar. Ben sevdim bayağı bir. Yani buraları sıkıcı olabilir ama karşıda çok güzel şeyler gelecek. Artık. Sen alamayız. Dur. Böyle sıfatına da vuracağım. Gittin. Mini seri olacak arkadaşlar. Yani güzel bir, çok ama o bir seri değil tabii. Mini seri. Ama güzel oyun. Hoşladım ben bu oyunu. Al. Kapadım. Yeah. Gel sıradaki. Papers, please. Al. Yallah. Tamam. İlk günüm, ilk günümüzün işi bitti. Evet yani diyor ilk günün işi bitti. otuz paramız kaldı yani güzel güzel. Sınma falan filan paralarımızı verdik. Artık Arstotzka değil her yerin vatandaşına geçeceğiz. Ama artık incelememiz falan filan gerek arkadaşlar. Yani hadi dükkanı açık bakalım hadi. Gelsin bakalım. Açık dükkanı. Please. Bu ne ya? Abi bu ne? Ben geçirmiyorum ya seni. Bu ne abi? Böyle şey mi olur ya? Hadi bakalım yallah. Ben geçirmiyorum seni. Bana pasaportu beğenmem. Bu nasıl pasaport? Ha geldi. Abi o nasıl pasaporttu ya? Ay. Bu ne ya? Bekirov Yusuf ne? Bir dakika ben seni inceleyeceğim. Tamam. Sıfat. Doğru. Al. Al al. Yallah.
Şimdi seni bir inceleyek. Tamam, matching data. Okey. Bir dakika ya. Anladım ya. Antegralısın değil mi? Bir dakika. Bir burada Antegra'da kollarda davra falan var mı bakalım bir. Yok. Abi Antegra'da kollarda davra falan filan öyle yerler yok abi ya. İşte bir dakika. Arstotzka, ah, Antegra. Var var, Glorium var. Kollarda. Ha tamam tamam tamam. Oldu. Hiç. Gidebilirsin, okey. Tamam. Sorun yok. Papers, please. Sen Arstotzka vatandaşısın ama sen bir inceleyek. Al bakayım. Okey. İyi. Bir dakika, bir dakika. Arstotzka'ya bakalım bir. Bir dakika. Nere? Arstotzka, Radonor, Pavel, Orbit falan filan böyle yerler. Var var var. Tamam. Yok, bir dakika. Bir şey incelemedik. Oldu. Dur. Ha, geçebilirsin ya, geç. Arkadaşlar böyle incelememiz gerek. Bu oyunda yani dikkatli olmamız gerek. Anında geç dersek yanarız. Bir ceza değil, bildir bildirim var bize bir. Tamam, sen impor vatandaşsın. Ben seni incelemeye alıyorum. Hmm, Johnson Emo. Tamam ya, geçebilirsin, geç. Geç geç. Al.
Bildirim geldi. Aa, şehrine bakmamıştık ya. Ya bu ne verdin ya bana? Bir git Allah'ını seversen ya. Kafam yerinde değil zaten. Oldu. Tamam. Sen nesin ya? Oluyor oluyor. Okey. Geç. Hala bir geçme bir dakika. Arstotzka'da eski restim var, tamam. Hadi yallah. Yallah. Al bunu da. Tamam ya. Sen de oraya gel bak. Sıradaki gelsin bakalım. Kaşıntı tuttu ya beni. Şimdi bir bakak sana. Uyuşuyor. Ha, bu. Ne oluyor? Abi ne oluyor? Vur ya onu. Geç. Vur. El bombası. Uuu. El bombası attı. Asker öldü. İş çabuk bitiyor şimdi. Beş kaldı. Hiç olmadan kaldı bize para. Ben de az önce sıfır kalmıştım. Onu oynadığımda. Tamam, iki tane bildirim var, gelin bakalım. Şimdi böyle bir izin kağıdı falan filan kağıdı falan filan vermediler. Tamam, inceleyelim bakalım seni. Okey. Yok, ben yanlış. Delireceğim. Abi. Tamam. Oluyor ya, sen geç. Geç. Sen geç abi, geç. Geç. Tamam. Ya da bir dakika sen dur, geçme. Sen impor vatandaşısın değil mi? Ben senin bir impora bir bakayım ben. Tamam tamam geç. Al.
Sırada hey yazın bakalım. Tamam. Republika vatandaşı. Bakalım. Bakalım. Uyuşuyor. Sen izin kağıdın yok ya. Abi sen izin kağıdın yok. Yallah. Yallah yallah. İzin kağıdı getir bana. Yallah. İzin kağıdı yok ya. Kamerada ben. Abi izin kağıdı. Okey. Vermeyin ya şundan ya. Koş. İnceleyelim. Okey. Tamam ya. Geç. Uyuyor, her şey uyuyor. Sen de şeye bakacağım ben. Dur. İyi. Dakika. Sen importsun değil mi? Import'da Ayhan var. Hadi. Al. Obristan. Ben ilk önce bir Obristan'a bakacağım bir. Obristan neresindesin? Lord Nas. Var var. Okey. Bu iyi. Şimdi şuraya bakalım bir. Sizin kağıdı orada. Tamam ya sen geç. Bir dakika bizim kağıdını inceleyelim. Okey. Geç abi geç. Geç. Hı. Hep herkesi geçiriyoruz ya, bu nasıl bir şey? Tamam ver. Bizim kağıt da burada. Okey. Şimdi bir inceleyelim bakalım. İnceleyelim bakalım. Abi. Tamam ya sen geçebilirsin galiba. Bir sorun yok. Ona bir bakalım. Yok yok. Sen geç. Ha, import'da var var var, ben biliyorum, var. Var. Hadi bir daha bakalım.
Var işte. Var. Son K U D U var. Dur. Tamam. Al al. Yallah. Bıktım ya, çabuk gelin la. Ben de uyumak istiyorum la ya. Yes please. Al bakalım. Var, evet. Yerinde. Okey. Ben ne diyorum ya? İşte. Abi ben bir şey demeyeceğim. Hadi yallah. Yallah diyeceğim sadece. Al. Yallah. Arkadaşlar her noktasını incelemeliyiz. Gördüğünüz gibi sadece izin kartında bir şey sorun çıktı yani. Onun için yallah dedim ben. Tamam. Şimdi bu izin kartını inceleyelim. İlk önce. Tamam oldu. Bunu inceleyelim. Okey. Şunu oldu. Bu galiba geçireceğiz bunu galiba. Ha geç ya geç. Sende bir sorun yok. Abi geç. Geçsin mi? Geçsin ya. Yo yo bir dakika. Kolej I A. Dasın sen galiba. Yurko. Tamam. Geçebilirsin. Al. Al. Yallah. Ver ya. Deli misin abi? Bu ne oldu? Laga mı? Laga mı girdi? Neye girdi oynuyor? Abi ver. Abi vermiyor ya bu. Ben ne yapayım ya şimdi? Senin pasaportun olmalı dayı ya. Kapatıyoruz yallah. Gel ha. Doküman yok ya. Bu ne abi?
Yallah ya yallah yallah ya kapatıyorum yallah. Ben ne diyeyim ya şimdi ya. Ha dur. Ben şimdi seni yandıracağım dayı. Bak bunun da hemen. Ha sorgula verse pasaport. Hay yallah ya yallah. Senin yüzünden ceza yedim ya git. Heh, para gitti. Uyuyalım bak. En iyi uykudur. Arstotzka. Ee, neyse arkadaşlar yirmi dakika olmuşuz artık. Bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, kendinize bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Abone ve like atmayı lütfen unutmayın ve yorum atmayı lütfen. Bye.